Girmedim. Tahsilim o kadar.
Neden okumadın abi?
Köy yerinde maddi durumlar, aile sorunları, çalışmak zorunda kaldık.
Ne iş yapardın ya çocukluğunda falan neler yapardın?
Çocukluğumda biz köylüyüz. Tarla, çayır tarla, tırpandı, tırmıktı, ekindi. Bunlarla uğraştık.
Evet abi. Kaç yaşında İstanbul'a geldin abi? İstanbul maceran nasıl başladı?
10 yaşında geldim İstanbul'a.
Nasıl oldu bu kirli dünyaya nasıl bulaştın? Suç dünyasına nasıl gençliğinde başladın?
Rahmetli babam bana küfür etti köyde. Anama küfür etti. Çok zoruma gitti. O küfür benim çok zoruma gitti. Biz doğuda küfür etmeyiz. Anaya bacaya küfür ettirmeyiz. Babam küfür edince o da zoruma gitti. O akşamısı yatıyoruz. Dedemin silahını, babamın silahını çaldım.
Hı hı.
Dedemden, babamdan biraz para çaldım. Geldim İstanbul'a.
Evet abi.
Geldim İstanbul'a. Odur budur İstanbul'dayım.
Suç dünyasına nasıl girdin?
İlk peşim burada Menekşe'de. Çanakkale'de Merat'ın yeri vardı. Pavyon. Oraya geldim. Orada çalışıyorum. Bana çalışmıyorsam çocuğum ama dışarıda yapıyorum kayalık. Arabalara bakıyorum. İlk vukuatım orada oldu.
Esra Erol'da programında Fatih diye bir çocuk var. İzledin mi?
Yok.
Hani annesi şey yaptı, bulundu ölüsü. Menekşe'de.
Evet.
Bu Menekşe'de öldürüldü o çocuk.
Evet.
Cesedi orada bulunmuş. Sizin zamanınızdaki Menekşe nasıldı abi?
Evet, evet.
Neden sürekli Menekşe'de adam öldürülüyor? O çocuk niye orada öldürüldü? Orası niye güvenli bir yer değil?
Menekşe sahil oluyor. Eskiden içkicilerin, hapçıların piknik yaptığı yerde. Menekşe sahil ve kamp vardı, yazlık. Adına şimdi oraya giderdi. Yazın orası güzeldi. Halkın gittiği yer, akın attığı bir yer. Kışın da orası serserilerin yeriydi, mekanıydı.
Kışın ipini sapını koparan Menekşe'ye gider. Hangi kapıyı açarlarsa o evde kalırlar. Hani öyle bir pislik bir yerde.
Hala öyleymiş.
Evet, halen de öyle. Menekşe, Florya halen daha işçilerin yeri. Florya orman, havuzun ora.
Hı. Bu çocukla ilgili ne diyorsun? Bu Fatih'in ölüsü bulundu ya, oraya atmışlar, kemikleri çıkmış. Sence neden olabilir abi? Yani bu konulardan anlayan bir adamsın çünkü. Neden o çocuk o hale geldi? Kim onu öldürdü, attı? Neden bulunamadı o adam? Tam 9 aydır Türkiye onu konuşuyor Esra Erol'da programında. Senin yani tecrübelerinden yola çıkarak ne diyorsun bununla ilgili?
Vallahi oranın serserileri arkadaştır. Onlarla arkadaş dostluk yapmıştır. Bir durum olmuştur. Para, maddi durum olmuştur ya da manevi durum olmuştur. O yüzden ölmüş olabilirler.
Yani orada öldürülmüş diyorsun onu sen.
Ya orada öldürdüler ya da başka yerde öldürdüler. Cesedini oraya attılar.
Yani senin herhangi bir kulağına çalınan bir şey var mı onunla ilgili?
Onunla ilgili ben hiçbir şey duymadım. Ben zaten 10 seneden beri İstanbul'da değilim biliyorsun.
Hı.
Huzur evlerindeyim.
Evet.
Hani o konuyu çok duymadım.
Ama şey olsa eski dönemdeki
Eski dönem olsa o zaman bilirdim.
Hı.
Kulağıma gelirdi.
Kimlerle takılıyordunuz şeyde, Menekşe'de Tekin abi? Kimdi arkadaşlarım, dostlarım?
Vallahi bir sürü arkadaşım dostum vardı. Pavyoncular vardı. Bekçiler vardı. Güvenlikçiler vardı. Tekneciler vardı. Ne diyeyim, can kurtaranlar vardı. Plajlarda can kurtaran yapan arkadaşlarım vardı. Balıkçı arkadaşlarım vardı. Biliyorsun Menekşe'de balıkçı çok vardı.
Evet.
Şimdi kalmadı ama çok vardı. Sahilde boydan boya balık tezgahları vardı. Hepsinde arkadaşlık. Ve orada 3-4 tane pavyon vardı. Onlara giderdim. İnce pavyonu vardı. Babacan vardı. Melahat'ın yeri vardı.
Oraların şeyini, oralarda sen ilk önce bir şeye başladın. Ağır ağır yani oralarda girdin.
Evet.
Sonra oralarda büyüdün. Yeraltı dünyasına falan girdin. Hani senin cevan böyle çok gözü pek bir adam olduğun için yükseldin sen. Oralardan başladın o şeyi, yeraltısına falan.
Ufaktan başladık.
Nasıl oldu? Ona bir güzel güzel bol bol anlatsana.
Vallahi dedim ya, Menekşe'de Çanakkale Melat'ın orada kayalık yapıyordum. Bir akşam 3-4 kişi pavyondan çıktı. Saldırıyorlar, bağıra çıktılar. Ben kayayım, burada, burada, her tarafta araba var. Arabalar vuruyorlar kardeşim, araba ne vurursun dedim. Ne oluyor, vururum dedi. Bunlar bizi sana ne oluyor dedi. Senin araban mı? Benim arabam değil de bize emanet. Biz burada kayayız. Biz bakıyoruz, vurma hakkın yok dedim. Ha, bu benim üzerime yürüdü. Aldım bir taş birinin kafasına vurdum. Baktım üzerime geldiler, silahım var. Çektim silahı, iki tane yere ateş ettim. Dağılın, ananı alın ne yaparım dedim.
Oo.
Hepsi bindiler arabaya gittiler. 3-4 gün geldiler. İçeri girmişler. Beni Çanakkale MHS'e şikayet etmişler. O adama demiş, dokunmaya demiş. O adama, o çocuğa dokunmayacaksın. O çocuk öyle bir çocuk. O çocuk küfür sevmez. Milletin malına zarar vermez, verdirtmez de. Ondan elleşmeyin. Bir gün gene pavyondayım. Gene bunlar geldi. Aralarında bir kişi daha vardı. Kürt İdris'in akrabalarından.
Eyvah.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeş delikanlı dedi, arabamı dedi. Nereye alayım, al dedim şurası, burası boş. Ama dedi zarar gelmesin dedim. Gözüm gibi bakarım, hiç zarar gelmez. Arabalar vuruyorlarmış buraya, vuramazlar dedim. Ben olduğum zaman dedim vuramazlar dedim. İçeri girdi bu. Gece saat 1-1.30 gibi pavyon kapanıyor. Dışarı çıktılar, arabasında çizik bile yok. Arabanın tozu bile silinmemiş. Bıraktım dedim, durdu. Sağ ol falan dedi. Dedi sen amcama söyleyeceğim, senin yanına alsın. Sen neresin dedi. Ben dedim Karslıyım. O zaman Ardahan Kars'a bağlıydı. Karslıyım. Kars'ın neresinden Ardahan, Ardahan neresinden Hanak, Hanak'ın neresinden Berkköy'ünden. Tabii gittiler. Ben dedim kafası kıyak. Öyle konuşuyor falan. Ertesi gün gene geldi. Bana soran. Kurban dedi, hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz diye. Seni amcama götürüyorum. Ben burada çalışıyorum dedim. Ya bırak buranın çalışmasını. Dedim yarın sabah gideriz dedim. Ben bugün dedim bırakalım. Ben bu akşam söylerim. Yarın sabah yerime adam bulurlar, ben eve giderim. Gelemem dedim. Adam ısrar falan gitmedim. Ve akşam oldu, pavyon kapandı.
Gittim ben dedim yarın yokum. Oturup da gitmedi. Orada bekliyor. Ben yarın yokum, durum bu. İyi tamam dedi. Gittik Mecidiyeköy'e. İdris'in Mecidiyeköy'de yeri vardı. Özbilir Galerisi. Oraya gittik. Onunla konuştuk. İdris'le konuştuk. İdris sen dedi kimlerdensin dedi Bök'te. Dedim Ecemler var. Ecemleri bilirim. Ecemlerin dedim Ali Polat var. Bilirim dedi. Ali Polat'ın kaynı Ali var dedi. Ali benim kankam dedi. Ben dedim Ali'nin oğluyum. Polat Takin sen misin dedi. İsmini tabii. Polat Takin sen misin dedi. Tekin değil de Takin dedi. Benim İdris ağam. Beni yanına aldı, öptü alnımdan, gözlerimden, yanaklarımdan öptü. Bundan sonra benim adamsın, benim yanımda geleceksin. Belime silah veriyor, silah dedi, silahım var dedim. Bakayım bak silahlarıma. Onlar yaramaz dedi, at onları, atmam dedim. Bunları dedim, ataya yere. Bu dedim babamın, bu dedemin dedim. Atmam bunları. Onları koy bir yere, alırsın dedi. Bunlar seri dedi, bunlarla dedi, gez dedi. O iki silahı koydum bir yere, kasaya. Onun silahı ve bir silahı aldım, koydum belime. İdris'in yanında geziyorum. Yanındaki adamlar görsen iri yarı ayı gibi heybetli, yapılı, uzun boylu. Ben size biraz ufak bir çocuk. Şeye çıktık. Beyoğlu'nda İmam Sokağı var. İmam Sokağı'nda İdris'in yeğeninin kahvesi var. Kahveye gidiyoruz. Artık oyun muydu neydi? Üç kişi İdris'e saldırdı. Adamlar, o iri adamlar sağa sola kaçtı. Ben dikildim. Çektim silahları, ayaklarının birbirine ateş ettim. Herkes frenledi. Ne oluyor falan. Konuşmalar falan, polis geldi. Araya geldi, konuştular, anlaştılar. Kahveye girdik. İdris'in adamları geldi. O iri yarı ayı gibiler. Baba bir şey oldu mu? Ulan dedi pezevenkler. Dünya kadar size para veriyorum. Göt sıkışınca kaçar mısınız? Bak daha dün geldi, daha bugün geldi yanıma. Aslanlar gibi dikildi. Kaçtı mı? Baba biz siper aldık. Ben ne olacağım? Beni niye çekmediniz siper aldınız yere? Beni niye çekmediniz dedi.
Alt adamına tekme vurdu. Kovdu adamları. Bana bu yeter dedi. Bu bana yeter dedi. Girdik kahve, çayımızı kahvemizi içtik, muhabbet, sohbet, yeğenlere falan geldi. Bazı dostları geldi. 2-3 sene takıldım İdris'le. 2-3 sene sonra beni Heybetli çağırdı. Gittim Heybetli, İdris'ten ne kadar sana para verirler? Misal, o zaman parasını attım işte bir miktar para. Ben sana iki mislini vereyim. Benimle gel. Sen kimsin dedi. Ben dedi Heybetli, Hasan Heybetli. Hüseyin Heybetli'nin oğlu musun dedim. Evet dedi. Adamın yok mu? Var da senin gibisi yok. Sen biliyorsun İdris senin neyin? Arkadaşım. Senin arkadaşın dedim adamını niye dedim yanına çağırıyorsun? İdris'le aramız yok dedi. Ha İdris aramız yok, ben yanına alacaksın İdris'e sıkıştırırsın bana öyle mi dedim. Hadi güle güle dedim. Onunla takılmadım. Gitmedim. Aradan biraz daha zaman geçti. Dündar Kılıç. Heybetli İdris hastaydı. Dışarı gitti galiba, yoktu. Dündar Kılıç'ın yanına geçtim. Dündar Kılıç'la takıldım. Bir iki sene. 2 sene sonra Ankara'ya işimiz vardı, Ankara'ya gittik. Ankara Bent neresinde? Öküz Ahmet vardı. Öküz Ahmet, öksüz değil, öküz. Onu da yeğeni vurdum. Oraya gittik, Öküz Ahmet'in kahvesindeyiz. Bent neresinde belki bilirsin orada oduncular var.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Oduncuların orada sol tarafta. Tam genel evin karşısındaydı. Kahveye geldik, oturduk, çay falan içtik, yemek yiyoruz. Çayımı falan içtim. Geldi bana delikanlı dedi, ben seni dedi, bir yerden tanır gibiyim dedi. Hayır dedim, ben dedim Ankara'dayım, ilk defa geliyorum. Neredesin dedi, dedim ben Karslıyım. Neresinden Kars'ın? Dedim Ardahan. Ardahan'ın neresinden dedi, Hanak dedim. Hangi hanak dedi. Üç tane hanak var. Aşağı hanak, orta hanak, yukarı hanak. Dedim orta hanaktan. Orta hanak merkezden mi? Dedim köyünden. Hangi köy dedi. Dedim Düz Ardahan. Eski ismi dedim Düz Ardahan. Meşe Ardahan. Meşe Ardahanlıyım dedim.
Meşardanı kimlerdensin? Dedim Acemlerdenim. Acemlerden Ali'yi tanır mısın? Hangi Ali dedim. Ali Polat var, Ali Işık var. Hangisini diyorsun? İkisini de diyorum dedim. Dedim Ali Işık babam olur. Ali Polat da dedim. Halamın beyi olur. Babamın eniştesi. O da sarıldı beni öptü falan. Takıl benimle dedi. 5-10 gün, 5-6 ay ondan orada takıldım. Kahvedeyim. Bir iş yapmıyorum. Kapının önünde oturuyorum, masada oturuyorum. İçeriği takip ediyorum. Taşkınlık olmasın. Orada saman pazarını bilirsin.
Evet.
Ondan sonra saman pazarı. Saman pazarının oradan öyle güzel bir yer vardı. Çay ocağı. Hoşuma gitti. Şurada bir çay içeyim dedim. Gittim çay ocağına girdim, çay içiyorum. Orada da polis kaynıyor. Çifte silah belinde parlıyor. Parlıyor çifte silah.
Hadi be.
Ha. İçeri girdim. Buyur dedi, kurban ne içersin? O zaman 19, 18, 19 sen girmişsin, delikanlı olmuşsun.
Gençsin be.
Ha. Dedim bir çay içeyim dedim. Nemli bir çay. Çay geldi. Orası da şeyinmiş. İnci Baba'nın yeri.
Oo. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Evet.
Çayımı kahvemi içtim. Hesap vereceğim. İnci Baba geldi. İnci Baba beni görmüş. Masadan kalkarken böyle kalktım. Silahları görmüş. Delikanlı hayırdır dedi. Hayır. Çifte silah geziyorsun. Ne ayaksın dedi. Ne ayak oldun? Burada ne yapıyorsun? Dedim çay içmeye geldim. Seni buralarda ben görmüyorum. Ben dedim aşağıdayım dedim. Ben tarafından. Kimin yanındasın? Dedim Öküz Ahmet'in yanındayım. Neyin Öküz Ahmet? Ahmet dedi. Dedim hemşeriyim. Biz de hemşeriyiz dedi. Fark eder mi dedi. Öküz Ahmet'in elemanı mısın dedi yoksa takılıyor musun dedi. Öküz Ahmet'in adamıyım dedim. Hemen işaret etti şeye, şefe. Şef telefon etti. Öküz Ahmet geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buyur dedi. İnci Baba. Bu senin eleman mı? Evet dedi, benim eleman. Babası da arkadaşım. Babasının eniştesi arkadaşım. Sağlam çocuktur dedi. Ve 10 yaşından beri bu alemin içindedir dedi.
Tebrik ederim dedi. Evet, bunu bana versene dedi. İnci Baba ama benim buna işim oldu. İşin olduğu zaman gene çağır. Tamam dedi, senin olsun dedi. Bundan sonra dedi, buradasın bana İnci Baba. Ben Ahmet abi dedim, bir hatamız olduysa dedim özür dilerim. Hatan yok dedi. İnci Baba'yı severiz sayarız dedi. O istediyse onun yanı benim yanımdan daha iyidir dedi. Kalabilirsin dedi. Dedim hakikaten helal olsun falan. Öküz Ahmet gene koluna girdim. Mekanına kadar götürdüm. Oradan döndüm geldim. Kahveye, İnci Baba'nın kahveye. Tırman pazarına çay ocağında oturdum orada. Duvar dibine oturdum, sırtımı duvara verdim. Garson geldi, abi ne içersin dedi. Dedim bir demli bir çay. Çayımı içtim. Aradan zaman geçti biraz. Garson bir daha geldi. Abi ne içersin? Oğlum çekmeyin, ben başka bir şey içer misin dedi. Dedim bir rakı içerim dedi. Burada otururum ya. Burada sahte var, burada sahte var. Sahteler buradan açık, yanından açık. Etrafları kapalı. Rakıyı buraya koydu. Eti mezeyi buraya koydu. Oturduğum yerde doldurup yutuyorum. Buradan da atıştırıyorum. İnci Baba geldi. Oo dedi, iyi tezgah atmışsın. Tezgah güzel dedi. Hayırlı olsun, sağ ol dedim. Buyur baba dedim. Yer verdim. Yok yok. Otur yerime geçtim. Otur dedi. Baba ayıp olma, otur dedi ulan dedi. Otur dedi. Otur deyince oturdum. İşte benim alemim de böyle başladı bu alemde.